Dragon istasyonuna tekrar geldik. Bugün
Kendi başımıza Gobi'ye.
kendi başımıza Gobi'ye gidiyoruz. Lanet olsun turlara dedik.
Şöyle olmayan yollardan gidiyoruz. Şurada da böyle şapkalar falan var. Gören buradan Antalya'ya bağlanacağız zanneder. Nasıl gidiyor?
Güzel, ben keyif alıyorum. Ne bekliyorum ki? Ne yani?
Ben asfalt olmadığını düşünmediydim.
Hatta sen
Bizim için de enteresan oluyor ya. Hani Bali, Bali'de yollar dar diyoruz, burada yol yok.
her yer yok. Yer yok değil, her yer yok. Bak adamları gördün mü? Yok.
Buradakiler gitti mi?
Çöle gidip çölde de yağmur yağarsa ben artık bir şey demiyorum ya.
Ben şurada bir şeyler var zannetmiştim de yokmuş.
Dinlenme tesisi böyle. Burası Moğolistan.
Hayatta geliyor. Günaydın. Dalanzadgrad'dan günaydın. <laughs>
Şimdi normalde bugün tura katılacaktık ama bilin ki tur yok.
Ama bahtsız bedevi çölde yağmur yakalar.
Aynen.
<laughs>
Temmuz ayında çölün ortasında dünyanın en kurak çöllerinden birinde yağmura denk geldik. Ve e, vardığımızda dokuz gibi falan da hani öyle hemen de hop tur bulunmuyor. E, dün anlattık mı?
Ay çok karışık ya.
Ya karışık ya şeyler.
Yani hani şeydeki gibi Vietnam'daki ya da başka Laos'taki hani çat diye ben tur istiyorum diyordun. Seni bir sürü otobüse şeye yönlendiriyorlardı.
Burada yok öyle bir şey. Şimdi bizim guest house'daki kişi de şu an bir e, şey bulmaya çalışıyor ablam. Şoför. Karışık anlattım da aynı zamanda gitmeye çalışıyoruz. Neyse abi burada yani genel olarak tur bulmak gerçekten zor. Lan Temmuz'da buz gibi ya.
İstiyor musun?
Üşüyorum. Şimdi karnımızı doyuralım, sonra tekrar hostele geçeceğiz. Bugün bu kadar yani, başka bir şey yok.
Neyse.
Şu kamyonlar mı?
Aynen Russian anlattım.
Bunlar Russian Van. Bunlar var ya, keçi keçi. Bir tırmanıyor bunlar şeyi.
Etmiyorlar.
Sen alışıksın Ankara'dan böyle yağmur olunca su basmalarına da ben Kayseri'de alışık değilim.
Aynen. Ne? Onu ona gitmeyelim.
Şu domuz herhalde.
Buldak yok mu?
Helal mi?
Buldak.
Ne?
Buldak. Bir goreng var da. Kabak yok ya.
Tabak falan yok değil mi? Baktım hiç.
Aa, yok.
Şu migo rengi de var ya, hiçbir yerde bulamadık.
Hı.
Kore'de, Japonya'da. Bir Japonya'da.
Buldak'ın da bak şöylesi var. Aynen. Japonya'da bir ilk gördüm, sonra görmedim.
Helal markette gördük, ondan sonra göremedim. Abi altı tane noodle.
Sekiz.
sekiz tane mi? iki kahve, bir, üç kahve, onlu tabak, ekmek,
Üç kahve. Onlu tabak. Bir ekmek. Bir, e, bir litre meyve suyu.
çikolatalar falan pişman, toplam sekiz.
Çikolata. Fıstık.
Fıstık da var doğru. sekiz dolara denk geldi. Lan Kore'den sonra cennet ya. Kaç gün bu beni var ya, üç gün doyurur. Ben üç gün yemek yemesem olur yani böyle. Günaydın.
Günaydın.
Gobi Çölü'nü mü araştırıyorsun?
Aynen.
Neden?
Moğolistan'ın üçte birini kaplıyormuş.
Evet. Çok büyük bir göl. Aman ne gölü?
bin altı yüz kilometreymiş.
Çöl. Şu araçla gidiyoruz.
Şu ablamız ayarladı. Bak sabah da kalkmış gelmiş görüyorum. Şimdi Erkin abi ve kızı Asya ile birlikte dört kişi tur yapacağız Gobi Çölü'ne. Bir gece kal- kalacağız çölde. İki gün boyunca gezeceğiz. Biz şunu iki yüz dolara hallettik. dört kişi toplam. iki gün benzin ve şoför parası. Konaklama ve yemek dahil değil. Onlar da çok çok pahalı değil diyorlar ama bakalım yani. Çölün ortasındayız. Mecbur konaklayacağız çünkü. Gö- görünce paylaşırız zaten. Hava çok güzel. Dün çok yağmurluydu. O yüzden çıkamadık tura. Erkin abileri bekledik. Dinlendik. İyi oldu. Büyük ihtimal internetimiz falan olmayacak iki gün. Şimdi hikaye atacağız hani merak etmeyin gibisinden.
Yazarım ama. Annemlere bir yazarım bizi merak etmeyin.
Merak etmeyin, dünyanın en ıssız çöllerinden birinde iki gün kalacağız mı diyelim.
İşte böyle deyince korkacak diye. Benim annemi biliyorsun hele.
Aynen.
Moğolistan'ın bozkırlarından geçtik, Yol Vadisi'ne geldik. Harika manzaralar eşliğinde geçtik. Müthiş bir kekik kokusu var. Arkamda atlar var. Şimdi buradan doğru Yol Vadisi'ne geçeceğiz. Orası da yaz kış donmuş bir göl varmış aslında orada. Ee, yani okuduğumuz yorumlara göre kimi küresel ısınmadan dolayı artık olmadığını falan söylüyor ama umarım şansımız iyidir ve görebiliriz. At da sürebiliyorsak eğer, şu atların güzelliği çok güzel. Gerçekten burada at koşturmak isteriz.
Bir saattir.
Çocuk adam dedi de çocuk bak on yaşında çocuk baba.
Neyse attı işte şu an şeyi kovalıyorlar.
Bir tane bu arkadaş kaza yaptı. Mikrofon sende bak.
Aynen, bu ikisi de çocukmuş ya. Ops.
Çocuğun boyu yetmiyor. Daha yeni düştüler. Devam ediyorlar.
Ne kadar dayanıklılar ama hiçbir ağlama yok, mırın kırın etme yok, bir şey yok.
Evet. Evet.
Ama kaşınıyor da yani hani.
Evet.
Gerçekten kaşınıyor.
Böyle böyle öğreniyorlar demek ki.
üç kilometreye yakın yürüdük. Şimdi geri dönüş yolundayız. Ee, bayağı nehir boyunca, bir dere boyunca yürüdük. Ee, donmuş bir kısmı var. Orası güzel. Onu öyle görebilmek güzeldi. Göremeyeceğim için üzülmüştüm aslında ama daha tam çözülmemiş. Normalde yaz kış donuk diyorlardı. Ama malum küresel ısınma, iklim değişikliği derken o da çözülmüş. Böyle yürüyorsunuz bayağı bir derin bir kanyonun ortasında, içinde. Yer yer soğuk yerleri var. Yer yer böyle kayadan iniyorsunuz falan. Hoş bir rota ama. Ay neler gördük. Değişik kuşlar, yaklar, e, gelincik, köstebek. Çok güzel şeyler gördük. Şunlar ne? Naneye de benziyor, ısırgana da benziyor.
Bir dokun bakayım.
Dokunamam.
Ben şu an utancın yerin dibine girerim ya. Ne oluyor acaba? Ne yapıyorlar? Nasıl gidiyor? <laughs> Şu yoldan gidiyoruz. Bir mola verelim dedik. Şöyle bir yerde. Çünkü deve var. İki araçta gidiyoruz. Biz bunlar var, bir de biz varız.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Güzel. Fena değil yani. Sen nasıl?
Vallahi iki saatten fazladır yollardayız. Biraz beynim pelte oldu. Deve gördük. Çok güzel yollardan geçiyoruz ya ama gerçekten zor yollar. Yani araç iyi olmasına rağmen biraz haldır huldur. Ya şu dağla şu çölün görüntüsü beni çok benden alıyor. <laughs> Bak bak, develerin drone'a bakışı. <laughs>
Sonunda Gobi Çölü'ne varmış bulunmaktayız. Devasa. Şurada tepeye kadar çıkmışlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Elimde de şey var, terlik. Çok rüzgar var. O yüzden hani bayağı hışırtılı geliyordur. Neyse bizim kamplar şurada.
Hmm, çevireyim.
Ay vazgeçtik.
İyice minik görünüyor insanlar.
Şu kadar.
Daha bu kadar daha var.
Bayağı çıktık. Ve çıktığımız kadar daha var.
Oh.
Şöyle.
Yani bir yuvarlanmadığım kaldıydı.
Aslında az da kaldı da. Onun öbür tarafını merak ediyorum ya.
Az değil ya.
Ne var acaba? Çölün öbür tarafı var.
Bayağı çöle bakıyor.
Şu manzaranın büyük ihtimal aynısı da. İnsan işte bir amaç koyup başarmak istiyor. İniyoruz. İnelim.
Bu iniyor bak. Otomatikman.
Burada kalacağız. Şuradaydık.
Bayla.
Bayırla.
Öyle.
Аа, отгол хэрэглээр одоо нэг цэнэглэх энэ энэ цэнэглэх
Ha, çek mi diyor diğerlerine? Anlamadım.
ойлгохгүй байна.
Aa, keçi.
Ben göstereyim çadırı. <laughs> Abi çadırımız da şu şekilde. Gel. Dördümüz kalacağız. Toplam yirmi dolar falan. Dört kişi toplam.
Aynen.
Gayet ucuz. Bizler bilmiyorum. Şöyle bir, iki, dört,
Altı kişi.
altı kişilik yer. Sayamadım. Niye sayamadım?
Biz şurada belki aynı battaniyede yatarız.
Yani bakarız.
Şimdi yabani falan çıkar.
Tamam.
Ne çıkar?
Şöyle bir tesis, gel tesiste bir dolaştır kızım.
Yabani. İşte.
Kişi başı yedi dolar zaten. Çok güzel. Fena değil.
At var. At binelim mi?
Ata biniyoruz mu böyle?
Binelim.
Çok güzel ya. Direkt çölün ortasında herhangi bir direkt geldi.
Sadece şu geldiğimiz yer işte çöl.
Aynen şuradan geldik zaten. Kaldığımız yerde böyle. bir, iki, üç. Birkaç tane çadır olan bir yer. Şuradan şöyle çekeyim. Kemiğim de burada. Cengiz Han'ın bana verdiği kemik. Şuradan güneş enerjisi bağlamışlar. Buradan böyle jeneratöre bağlıyor. Jeneratör de çıkışlarını şuradan toprağa gömmüşler ve anladığım kadarıyla her yere dağıtıyorlar.
Umarım vardır elektrik.
Aynen, varsa iyi olur çünkü telefonları falan şarj edeceğiz.
Tam yapmayacağız.
Oraya döküyorsun suyu.
Ay.
Şuraya.
Şuradan da döküyor olabilirim de. Sabun yok.
Arkada var bir tane bak.
Diş macunu.
Yok, şurada küçük sabun da var.
He.
Gel diyor. Geldi.
Хайци.
Okay. Ne abi bataryası? Okay.
Залуу тэргээр яриад.
Okay. Thank you.
Bayıla.
Bayırla.
Bunlar acaba kiralayabiliyor muyuz? On iki.
Şimdi günümüzün odada kapatıyoruz. Geceyi çok merak ediyorum abi ben. Yıldızlar full gözükür diye
Evet.
Ay, ama gece
hayal ediyorum.
Evet.
kapatmazlarmış. Evet.
Ve biz dışarı çıkarız bakarız.
Ama oradan değil, dışarıdan.
Hı hı.
Doğru.
Kapatmazlar sanmıyorum. Hava hep bu.
Yağmur yok gibi ya. Evet.
Hmm.
Benim şu an her şeyim yok.
Şuradan da taşla bağlamışlar.
Orası mı açık? Onun sinekliği falan yok değil mi?
Yok yok.
Aha, yok komple.
Elektrik de yok. Sinekliklik bir durum da yok.
Sen o şeyi e, eşyalarını sakla da
Tabii yemekler asırım dökün ki akşam sinek böcek falan uğraşmayalım.
Hı. Hı.
gidelim için.
Yani onları hemen dışarı.